Bir dizi izledim. Yeni bir dizi. Haberin var mı?
Bambaşka biri.
Bambaşka biri, evet.
Hande Erçel'i nasıl buldun?
<laughs> Ya ne güzel soru. Sen nasıl buldun? Soruya soruyla cevap verme Başak.
Hay
<laughs>
<laughs> Erkek kardeşinin o nezarethanede annesiyle çektiği sahnede erkek kardeşin oyunculuğuna bayıldım.
Evet, evet ben de aynı.
Müthişti.
Kadın hep kusursuz, her an inanılmaz full makyajla.
Biraz imajdan kaynaklanıyor. Yani bu styling'den kaynaklanan bir hata olduğunu düşünüyorum.
Yani.
Ben Hande'nin oyunculuk yaptığını bu dizide gördüm. Bunca zamandır sanki kendisine yanlış roller verilmiş. Voleybol maçındaki sevincini izleyenler hiç beğenmemişler. Diyorlar ki Hande keşke kendini yaşarken de rol yapsa. Burak Deniz'in oyunculuğuna bayıldım yine. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Başak Şahin Davala.
Başlıyoruz.
Bir dizi izledim. Yeni bir dizi. Haberin var mı?
Bambaşka biri.
Bambaşka biri, evet. Ne düşünüyorsun? İzledin mi?
Bambaşka biri bence güzel bir bölümle bu sezona giriş yaptı.
Hmm.
Ben bayıldım.
Yalnız şey modası çıktı, farkında mısın? Savcı. Sürekli bir savcı dizisi, savcı dizisi. Bir...
Genelde yapımcılar kendi beğendikleri tarz dizileri tekrar alıp coverlayıp yeni şekillerde yazdırıp yapıyorlar.
Hmm. Evet, evet. Hep bir savcı.
Evet ve çok güzel olmuş bence.
Savcılar da muhteşem yani.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Hande Erçel'i nasıl buldun?
<laughs> Ya ne güzel soru. Sen nasıl buldun? Soruya soruyla cevap verme Başak.
Hay
<laughs>
<laughs> Ama iyi bir şey bu.
Yani.
Geçen seneyle bu sezon arasında fark.
Ya şöyle, Hande çok güzel bir kız tabii ki ama oyunculuk değil bence onun alanı. Yani oyuncu olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ben diziyi izlerken şöyle bir şey görüyorum.
Dansçı mı olmalıydı?
Sürekli böyle güzelliği ön plana çıkarılan, hani bakalım gözüne bakalım, kaşına bakalım diye. Yani ben onu izlerken oyunculuğuna giremiyorum mesela. Öyle düşünüyorum.
Ben şöyle bir kere e, yönetmene bayıldım. Zaten Sadakatsiz'i çeken yönetmen şu anda bambaşka birini çekiyor. Bayıldım. Bütün çekimlerine başladım.
Donuk donuk kişilerle çekim yapıyor diyorsun.
Ama şöyle de bir şey var biliyorsun, uzun boylu, esmer ve kahverengi gözlü kadını çekmek, renkli gözlü, kumral, kısa boylu kadını çekmekten daha zor. Hmm. Çok büyük bir profesyonellik istiyor. Cansu Dere'yi Sadakatsiz'de nasıl izledik? Bol bol göz deviren. Şu anda aynı şekilde Hande'yi de o şekilde izleyeceğiz.
Ama şimdi Cansu Dere'nin oyunculuğuyla Hande'nin oyunculuğunu kıyaslarsan Cansu Dere'de tamam e, o, karakteri gereği orada sergilemesi gereken bir oyunculuk vardı.
Harika çekimler var.
Ben bence Cansu onu yapıyordu. Ama Hande yapamadığı için onu yapıyor diye düşünüyorum ben oyunculuğu.
Ben Hande'nin oyunculuk yaptığını bu dizide gördüm. Bunca zamandır Bunca zamandır sanki kendisine yanlış roller verilmiş.
Belki ben de görürüm daha sonra.
Bence Hande çok güzel bir kız ve aşık olunan bir kız rolü olmuyor ona. Bence ona böyle savcı, daha donuk, daha sert yani
E yine şu anda öyle bir rolde. Sence peki savcı gibi mi?
Biraz imajdan kaynaklanıyor. Yani bu styling'den kaynaklanan bir hata olduğunu düşünüyorum.
Yani.
Çünkü bir savcıyı o kıyafetlerle görmeyiz. Böyle bir şey yok. Yani savcının zaten o kadar styling yapıp giyinmeye vakti yok.
Yani. Aynen.
Biliyorsun değil mi? Yani bir herhangi bir sınava giriyorlar vesaire.
Yani bizim dizilerde hep şey var böyle, acayip böyle her şey mükemmel.
Binlerce sayfa kitap okuyorlar. Styling oranını birazcık abartmışlar diye düşünüyorum. Ama usturuplu. En azından bir savcı karesi var.
Yargı dizisinde Pınar Deniz'i ben çok beğeniyorum oyunculuğunu. Orada mesela avukat rolünde aynen çantasından ayakkabısına, giyimine, kuşamına kadar evet bir avukat gibi. Yani yeri geliyor makyajsız oluyor, yeri geliyor çok hafif makyajlı oluyor, yeri geliyor. Yani duruma göre bunu yapıyorlar. Ama burada kadın hep kusursuz, her an inanılmaz full makyajlı, çok düzgün giyinmiş, tırnaklar işte protez e, yapılı falan. Yani hani tamam savcı olmak demek, bakımsız olmak demek değil de şimdi savcılıkla psikolog çok farklı şeyler ama.
Serenay da protez tırnak kullanıyor ve o protez tırnak olayı biraz moda yani aralarında.
Hmm, yani ama e, ben mesela Hande'de oyunculukta şunu görüyorum. Mimik yaparken gözü başka, mimikleri başka konuşuyormuş gibi. Kendini zorluyormuş, yani rahat bırakmıyormuş gibi hissediyorum.
Duygusal sahnelerde babasıyla çekmiş olduğu bir duygusal sahne vardı. O sahnede ne olduğunu ben pek anlayamadım. Tabii diğer karakterler de çok güçlü. Erkek kardeşinin o nezarethanede annesiyle çektiği sahnede erkek kardeşin oyunculuğuna bayıldım.
Evet, evet, evet ben de aynı.
Müthişti.
Çok güzeldi.
Hande bence iyi ve daha iyi olacak. İlk bölümde birbirlerine alışma süreci.
Tabii daha iyiye gidebilir. Şimdi ilk bölüm ama
Burak Deniz'in oyunculuğu müthiş.
bence de ben de Burak Deniz'in oyunculuğunu çok beğendim.
Keşke başına çok enteresan olaylar geldi Nilperi ile.
Hı hı.
Keşke bunlar gelmeseydi. Burak Deniz'in oyunculuğuna bayıldım yine.
Ben de çok beğendim.
Hande Erçel'in kesinlikle aşık olunan, sadece ve sadece güzelliğiyle ön plana çıkarılan bir karakteri olmadığını düşünüyorum. Maalesef toplum onu buna yönlendirmiş fakat güzelliğiyle ön plana çıkarılan Hande Erçel imajından faydalanıyor.
İşte ama şu anda güzellikle ön plana çıkarıldığını düşünüyorum ben de.
Fakat kendisinin bu noktada mutlu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir savcı olarak bir işte denetleme durumunda vesaire oralarda daha kendi gibi görünüyordu, daha doğal görünüyordu. Bence Hande'nin iç dünyasında daha bir karmaşıklık var. Yani bu kadar duru güzellik, el üstünde taşınmışlık vesaire yok bence.
Hmm. Bazen şey vardır ya, bir insana böyle kusursuzluğu yapıştırırsın ve o insan, o insan hep öyle olmak durumunda zorunda hisseder kendini.
Zorunda hisseder. Bence Hande'de böyle bir durum var.
Ha, ben de aynı şeyi düşünüyorum zaten.
Ki ben daha öncesinde, daha önceki...
Hı? Yani sanki orada bir mimiği yanlış yapsa, makyajı biraz eksik olsa veya daha çirkin gözükse bu onu rahatsız edecek gibi.
Çok doğru söylüyorsun.
Ama bu ondan kaynaklanmıyor. Bu herkesin ona yüklediği durumdan kaynaklanıyor.
Toplumun ondan beklentisinden kaynaklanıyor.
Hani biz...
Bence Hande rock'n'roll dinlese, işte kulaklıkları olsa, eşofmanla ve üzerine beyaz bir atletle vesaireyle geziyor olsa biz onu kendi karakterine daha çok gördük.
Hı? Hiç salaş görüyor musun? Hiç görmüyorum ben. Hı hı. Aynen.
Voleybol maçındaki sevincini izleyenler hiç beğenmemişler. Diyorlar ki Hande kendini Keşke kendini yaşarken de rol yapsa. Kendisinin doğallığını beğenmiyorlar. Yani insana ve topluma sunduğu doğallık Hande'nin doğallığı değil.
İşte öyle kusursuz görmek istiyorlar ama yine de bence bir insana bunu yüklemek çok kötü bir şey. Sonuçta bir sürü ha işte bir sürü oyuncu var.
Yüklendi, faydalandı, bir noktaya geldi.
Bir sürü kadın oyuncu var. Hepsi de güzel sonuçta. Ama bunu yaparken mesela güzel mi çirkin bir Pınar Deniz'de şunu hissetmiyorum. Yani ben bunu oyunculuğu yaparken çirkin mi gözüküyorum, güzel mi gözüküyorum diye kasıldığını hissetmiyorum mesela. Neslihan Atagül'de hissetmiyorum mesela.
Pınar Deniz'in Pınar Deniz'in oyunculuğu bence şu anda en son izlediğim işte o teaser'da Pınar Deniz'in oyunculuğu en üst seviye.
Ama Pınar... Ama... Hı hı. Hep öyle. Başarılı bence, evet.
Bence benim gördüğüm bugüne kadar bu genç jenerasyonda en iyi oyunculuk.
Kesinlikle ağlarken yani e, işte orada onu yaşıyorsun yani ben çirkin mi gözüküyorum diyerek ağlamıyor kız.
Evet.
Hani gerçekten içinde yaşıyorsun, gerçekmiş gibi hissedebiliyorsun. Ama işte ben bunda evet geliyor, çok heyecanlıyım.
Yargı üçüncü sezonunda yine yargı dağıtacak demek ki.
Ha, aynen çok heyecanlıyım. Yani onu demek istiyorum. Yani Hande'de ben onu hissediyorum. Yani sürekli hani kusursuz gözükmeye çalıştığını oyunculuktan daha çok bana hissettirdiği şey o oluyor.
Bana da şu geçiyor Hande'de. Bana sürekli kusursuz görünmelisin ve güzelliğinle ön planda olmalısın diyorlar ve ben böyle olmak zorundayım. Bundan da mutsuzum alıyorum ondan.
İşte oyunculuk bence öyle bir şey değil. Bu bir reklam filmi, başka bir şey değil yani. Burada öyle olmak zorunda değil. Burada tamamen kendini böyle salıp hiç onları düşünmeden hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kendine vermesi lazım savcı rolüne.
Evet. Evet.
Daha önceki rollerle aynı değil ve
Bana savcı, savcıyı hissettirmiyor yani.
savcı sana geçmedi.
Yok, geçmiyor.
Burak Deniz'in oyunculuğundaki spiker borderline, yine bir psikolojik durum var orada.
Kesinlikle muhteşem. Bayıldım. Bence çok başarılı. Çok güzel.
Farklı bir karakter yaratmış ve o karakterle de varlığını sürdürüyor.
Aynen. Bence o çok güzel yansıtıyor, hissettiriyor. Çok beğendim onu.
Sevgili arkadaşlar, bunu saymıyoruz'un sonuna geldik. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Başak Şahin Davala.
Sizleri öpüyoruz.